Gençler t-a-t-l-ı isteyen var mı?
Evet, KRAKR yiyelim.
Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Harbi neden onun yerine direkt...
Lan lan sus!
Söyleme sakın.
Neden?
Ah, nasıl desek?
Cacığın okuma yazması yok.
Ne?
Okuması yok, o yüzden istediği bir şey hakkında konuşurken harf harf söylüyoruz ki heyecanlanmasın.
Koskoca adam krakere mi coşuyor?
Kraker?
Hayır.
Kraker?
Yok.
Kraker?
Yok.
Ya.
Tam olarak ne oluyor?
KRAKER kelimesi duyunca heyecanlanıyor.
Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Vergiler.
Of ya.
Böyle başınızın etini yemiyor mu?
Yemek?
Yemek yok.
Yemek?
Hayır.
Yemek.
Yok.
Ya.
YEMEK kelimesi kullanırken dikkatli ol.
Anladım. Peki CIPS almak ister misiniz?
Oğlum ciddi misin ya?
Hadi ama nerede yanlış yaptım?
Onun yazılışını biliyor.
Yani cipsi biliyor ama krakeri mi anlıyor?
Kraker.
Hayır lan.
Kraker.
Yok.
Kraker.
Yok dedik.
Amına koyayım.
Sinirlenmeye başladı. UYKU zamanı.
Evet.
UYKU ne?
Parti.